Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, tarlama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne var ne yok bakalım. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bizlere de soracak olursanız Efe ile beraber tarlaya geldik. Bu sabah bir bel ağrısıyla uyandım. Hayvanların altını çekecek, camdan atacak şeyim yoktu, gücüm. Efe'yi aradım. Dedim bana yardım et. O da geldi sağ olsun. Şimdi Efe hayvanların altını temizledi, gübreyi attı. Ben önlerine süt yemi verdim, sağdım, manoşu emzirdim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi yonca taşıyacağız arkadaşlar. Efe bana yardım edecek. Şöyle ben dırmıkla toplayacağım. Öyle yani. Bir yerimiz de ağrısa hayvan hayvan varken es geçemiyoruz mecbur. Sizi şöyle canlı canlı tripoda taktım vallahi, hiç kapatmadım. Sizi buraya koydum. Siz beni izlerken ben de işimi yapacağım arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler. Halam da gitti. Dün akşam. Gelini oğlu geldi. Halamı aldı. Oturduk, sohbet ettik, çay içtik. Tripodu bir şey, telefonu bir kontrol eder misin anne? Şey yapma, zaten ileri doğru gideceğim ya. Buraları sorun etme. Karşıyı düzgün görsün yeter. Köpek gelmiş şuraya pislemiş. Öyle işte arkadaşlar, oturduk, sohbet ettik, çay içtik. Sonra halamı götürdüler. <clears throat> Daha sabah çiğsi üstünde. Şey, bari ufalanmaz yaprakları değil mi Efe? Öteki türlü tam kuruduğu zaman yaprakları çok kötü yerde kalıyor. Sap kalıyor sadece. Öğlen yiyeceğini, sabah yiyeceğini götürelim.
Fındıklar hep düşmüş Efe.
Hepsi mi?
Baksana yerlerde hep. Zaten az kalmıştı. Sincaplar, kargalar halletti. Olan da yanmış. Böyle kalıyor yerlerde de. Kalmasın, hayvanlar yesin. Çok güzel bir iki gün geçirdik arkadaşlar. Halamla. Şöyle tutup da götürmek için. Keşke çekince içine koysaydım değil mi? Toplayınca. Düşünemedim. Kollarına uzun kollu bir şey giyseydin. Yonca şey yapar. Benim de kolları fazla kısa diye bunu giydim. Şöyle tutacağım. Ben de geleyim. Kapıları açayım sana. Pazar günü biçildi yonca. Pazardan beri yine iyi değil mi yumuşak? Ama şey daha öğlen sıcağı vurmadı ya. Öğlen sıcağı vursaydı o bu yapraklar hep yerde kalırdı. Bak hala da var yerde hep. Daha balkondaki meyveleri öbür evdeki mutfağın tezgahının üstüne sereceğim. Sen bana o kovaları götür öbür eve de tamam mı? Ben sereyim tezgahın üstüne. Kovada çürür. 110 lira, 120 lira biliyor musun kilosu? Seneye arasan da bulamazsın bu bolluğu. Bu sene varken yiyin. Alırsın, yersin de bu kadar bol olmaz.
O ağaçlardan da sökecekler ya Efe. O ağaçları sökecekler. Mahmut demiş ki babana. Haberimiz olursa demiş, benim traktörle gidelim, yetişkin ağaç alalım demiş. Kökten sökecekler ya kepçeler. Ağaç alalım demişler. Mantıklı. 2000 hektarı bir şeftali alsan yeter. Fındıkların bir arasına gideceğim. Evin önünde olmaz. Evin önündeki ağaçlar yeterli. Daha gerek yok. Onlar bir de büyüyecek. Onlar büyürse bahçe amma serin olur değil mi? Yeter mi? Dün gece arkadaşlar o kadar çok köpek sesi vardı ki. Gece saat 1.30'da. Çok da uykum vardı, gelip bakmadım. Çok köpek sesi vardı. Ay, o yüzden yoncayı toparlayayım da şeye gideceğim, bahçeye bir bakacağım bakalım. Ne var ne yok bahçede. İnşallah bir vukuat yoktur. Acayip köpek sesi vardı. Böyle bir tane daha, tamam. Böyle bir tane daha alacağız arkadaşlar. Tamam. Hem öğlene hem sabah için şu an. Saat zaten saat kaç şu an? Saat 10 olmuş. Kalkamadım belimin ağrısından. Biraz geç kalktım. 8.30'da kalktım. Öyle yani. Anca saat 10 oldu. Şey yapacağım. Hayvanların durumuna göre eğer bakarım şeyse aç gibi olurlarsa samanlığın üstünden yonca atarım sonra. Oğlumla birlikte yoncaları taşıdık arkadaşlar. Size de az önce bahsettim ya. Bu gece çok köpek sesi geldi bahçeden. Bir bakacağım bakalım. <laughs> İnşallah kötü bir şeyler olmamıştır. Öyle de bir acıktım ki sormayın gitsin. İçime bir zayıflık çöktü. Halsizlik çöktü. Nasıl böyle o kadar çok böyle fazla köpek sesi geliyordu. Çok fazla. Dedim Allah'ım inşallah biberlerin içinde boğuşmuyorlardır. Düşünsene biberlerin içinde cilveleştiklerini. Allah korusun çatır çatır kırarlar vallahi. İyi bari çok şükür bir şey yok. Vallahi bahçeye girip de kontrol etmeye korkar oldum.
Halam diyorum. Halam aklımda şu an. Halamla gezdik ya en son. Eşim dün salatalık bulamadım dedi. Salatalığı ben daha aramadan karşımda duruyor. Bahçeye geldi, dedi ki salatalık dedi bulamadım dedi. Halbuki var. Bir tane bulmuş dün yedi. Evet, güzel güzel. Bir sorun yok şu an. Bir vukuat yok. Yine bamyalar olmuş. Ne kadar güzel ötüyor kuş. Sesi geliyor mu size bilmiyorum da. Şu kavun olmuş. Neyse dursun. Şu an taşıyacak halim yok. Gerçekten bir halsizlik çöktü ki. Bir şey de yapmadım yani. Hayvanların altını Efe temizledi. Yoncayı Efe taşıdı. Ben dırmıkla şey yaptım. Bir araya topladım. Ondan sonra inekleri işte makineyle sağdım. Manolya'yı emzirdim. Öyle oldu yani. Domatesler toplanacak. Aa, burada pembe domates olmuş. Alayım da kahvaltıda yerim. Şuna bakın maşallah. Akşam serinliğinde mi toplarım, ne zaman toplarım bilmiyorum ama bugün toplamam lazım. Halam dün dedi toplayalım dedi. Ben de vaktim yoktu arkadaşlar. Ahır saatim gelmişti. Şimdi oraya dön buraya dön bayağı vakit alırdı. Pembe domateslere bakın. Bunlar benim canım. Vallahi bunları yerken böyle sulu sulu çok güzel oluyor kahvaltıda. Allah her sabah kahvaltının yanında yiyeceğim pembe domatesi veriyor bana. Gerçekten. Çok şükür. Baksanıza arkadaşlar ne hale gelmiş domates. Çürümüş. Yanık gibiler. Yumruk yumruk bir garipler ya.
Bu normal domates gibi değil. Kopmuyor. Vallahi kopmuyor. Alması ne kadar zor. Tipe bak. Allah'ım yarabbim. Böyle oldular arkadaşlar. Ne enteresan değil mi? Garip. Diğerleri şurada da var da onları da akşama kadar kızarırlar. Onları da akşama salata yaparım. Aynen. Dursunlar. Şöyle arkadaşlar şeftalileri, nektarileri böyle tezgahın üstüne doldurdum. Bir kısmını buraya koydum. Bunlar böyle durdukları yerde olgunlaşıyorlar zaten. Şöyle nektari suyu yapmıştım. 2 şişesini içtik. 2 şişesi de kapak attı. Çünkü yani eşim yoktu evde. Bu kolumla sıkamadım galiba. 2 şişesi kapak attı. 2 şişesini içtik. 4 şişe kaldı. Şöyle çürük vardı, onu seçtim. Bir de arkadaşlar vallahi kullanılmayan ev <clears throat> gerçekten bakın. Aspiratörün borusuna, havalandırma borusuna ne yapmış arılar. İnanamıyorum arkadaşlar. Korku. Bir tabure getireyim size göstereyim. Bari bal arısı olsaydı da balını yerdik. Şimdi arkadaşlar açmadan önce bir anlatayım. Havalandırma borusu hani folyo kağıdı gibi ya zaten onu delmişler. Şimdi göstereceğim. O yüzden baştan dedim anlatayım. Belki saldırırlar. Allah'ım görüyor musunuz?
Bal arısı mı?
Bal arısı değil annem. Arkadaşlar şuna bakın ne yapmışlar. Şuraya bakın. Ölenler de var. Ben de diyorum ki buraya diyorum bunlar nasıl dökülmüş böyle. Hiç akıl etmedim. Delmişler arkadaşlar, oradan delip ne yapacağım bilmiyorum. Onun için nasıl bir şey öyle yuvarlak yapmışlar. Top gibi bakın, bu şey onlara ait. Bakın burası böyle açık arkadaşlar. Buraya baca kapağı koymak lazım. Nasıl düşünemedik. Oradan yuva yapmışlar kendilerine. Şöyle eriklerden de reçel yapacağım arkadaşlar. Biraz da evde dolapta var. Bir türlü nasip olup da yapamadım. Şunları da atayım dışarıya. Tavuklar yesin. Şöyle kahvaltı için domateslerimi aldım arkadaşlar. Hayvanlarımızı hallettik. Gideyim eve.
Halamın soyduğu patateslerden biraz kalmıştı. Onları küp küp doğrayacağım. Baharatlayıp tereyağında kavuracağım. Öyle seviyoruz, çayın yanında güzel oluyor. Güzel bir kahvaltı yapalım. Elif daha uyanmadı. Elif'i de kaldırayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda ne yaparız? İnanın ben de bilmiyorum. Tamamen enerjime bağlı. Enerjim çok yüksek olursa domates toplarım. Daha önceki topladığım domatesler duruyor. Onların soyulması lazım. Doğranıp dondurucuya atacağım. Pişirip şey yapmayacağım yani. Menemen yapmayacağım. Dondurucuya atacağım inşallah. Bu sene de öyle yapacağım. Yemeklere katarım. Canım isterse menemen yaparım. Öyle yani. Menemenlik konserve yapınca yemeklerde güzel olmuyor. Bir de dondurucuda deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Gülizar'ın günlüğüne destek vermeyi unutmayın. Abone olmak, beğeni, yorum yapmak zaten ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde bana abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarsanız videom yüklendiği gibi haberdar olursunuz. Gösterdiğiniz ilgi, alaka, yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.